Git anneni gör. Yemeğini ye. Sana da gel. Sana güveniyorum. Thank <laughs> you. Benim gibi geçin diye gittik. Diyeceğim o ki... ...lokantayı bundan sonra siz işletin. Benim bir oğlum vardı. Timur. Öldürdüler. Eğer o benim yanında olsaydı yan başımda... ...ben gerçekten korkmazdım. Yapardım o zaman. dart yeni bölümüyle Perşembe Show TV'de.